Bolvadin'deyim. Üstad Emirdağ'da. Üstad'ı ziyaret maksadıyla otobüse atlıyorum. Zaten yakın Bolvadin, yakın Emirdağ, yakın sayılır. Gidiyoruz, gidiyoruz. Daha şeye herhalde az bir zaman kaldı yani. Emirdağ. Bir de baktım Bediüzzaman, Bediüzzaman diyorlar otobüstekiler. Ben farkına varmamışım. Görmüşler. Ben hemen dur dedim şoföre. İndim. Baktım Üstad ekin tarlası yolun kenarı, yani yoldan görünüyor. Üstad telgraf direğine yaslanmış. Virdlerini okuyor. Hemen şöyle biraz da bir yüksekte kalıyor tarla. Oraya çıktım. Yaklaştım. Fakat Üstad yapayalnız. Şimdi hassas bir insan ne yapar? Hemen gidip onu ürpertir mi? Bu kadar ihanete, şeye uğramış bir insan. Yani şey yapamıyorum, yanaşamıyorum. Şöyle bir ne kadar? Yani 5-6 metre, 6-7 metre yaklaştım. Şimdi şaşırdım kaldım, ona bakıyorum. O mübarek de yani virdlerini okuyor. Seni görmüyor yani. Zahiren. Zahiren seni görmüyor.
Ama bir şey yapmak lazım yani. Orada olduğunu ona ihsas etmen lazım. Her zaman Atıf benim imdadıma yetişir. Üstadım dedim, ben Atıf'ın abisiyim dedim. Onu der demez yaklaştı bana. Yani orada fazla bir zaman geçmedi zaten. Taksi geldi onu almak üzere. O zaman da söylemiştim tanımadım diye.
Evet.
Kim kullanıyor diye. Yani şey miydi? Ne demek?
Hüsnü veya Mahmut.
Yok yok, daha iyi yok.
Mahmut.
Mahmut Çalışkan.
Mahmut olabilir.
Mahmut Çalışkan.
Fakat tanımıyordum ben Mahmut'u. O zamana kadar görmüş değildim.
O masonların belini kıran Atıf'tır şeyini
Orada herhalde orada söyledi.
nasıl dedi?
Masonların belini Atıf kırdı.
Evet.
Kullanan kardeş de geldi. Üstadım beraber koluna girdik. Taksiye kadar getirdi.
Ha, iyi. Maşallah.
Ondan sonra Üstad beni de yanına aldı.
Allah.
Hiç konuşmak yok. Yani Bolvadin'e götürüyorlardı. Bolvadin'e götürüyor. Sormuyor nereye gideceksin. İşte orada Üstad'la bir yakınlığımız oldu yani. Yani o öyle bir kimseydi, öyle bir zattı yani. O Bediüzzaman'dı yani.
Evet.